Bakın şimdiden söylüyorum. Havuç geldiğinde sakın araya falan girmeye kalkmayın. Arada siz de kaynarsınız.
Ya damat sakin ol. Aa, ya kız arkadaşının yanında ya. Aa.
Haluk'cum, sakin biraz lütfen.
Yani burada bu kadar insan onu bekliyor ya. Ayıp değil mi?
İyi de genç o. Yani ne var gelecek. Ancak yani şöyle aramızda güzel güzel sohbet ediyoruz. Değil mi Gönül?
Evet, ne güzel sohbet ediyoruz yani ama konu da değişebilir değil mi Tuna? Tunacığım, başka konularda açabiliriz yani.
Hı? Ha, tabii. Ee, şey yapıyor. E, e, Haluk, ben yarın check-up'a gideceğim. Gelsene ben de.
Check-up'a.
He.
Hayatta gelmem.
Niye gitmiyorsun Haluk? Gitsene sen de Tuna'yla check-up'a.
Benim bir şeyim yok ki. Niye gideyim?
İşte zaten normal insanlar hasta olmadan check-up'a gidiyorlar. Yani check-up'ın mantığı bu. Hastalandıktan sonra değil.
Evet.
Ama senin bilmemene şaşırmadım yani.
Adı üstünde Haluk'cum. Check-up. Yani bunu hasta olmadan önce gideceğim, kontrol ettireceğim, bakacaklar bir yerinde bir problem var mı diye.
Kızım ben taş fırın erkeğiyim. Turp gibiyim. Hiçbir şeyim yok. Ayrıca ben hastalanmadan doktora moktora gitmem.
Hastalanınca da gitmiyorsun ki Haluk'cum. Biz seni zorla götürüyoruz.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bütün erkekler böyle. Gitmiyorlar yani, doktora gitmiyorlar. Hatta sözüm meclisten dışarı, genelde hastalıklarının son evresinde gidiyorlarmış doktora.
Benden bahsetmiyorsun herhalde Gönül.
Yok sen öyle değilsin, evet.
Ben hayatta değilimdir.
Değil.
Ben zamanında giderim, devamlı. Her şeyimi kontrollü yaparım Gönül.
Doğru.
Oğlum zaten genel olarak erkekler dedi. Sen zero olduğun için bu araştırmanın dışındasın.
<laughs> Hiç güleceğim yoktu yani.
Ay Gönül haklısın. Yani birçok erkek dediğin gibi. Ama Allah'tan benim canım babam hiç öyle değil. Hiç aksatmaz kontrollerini değil mi babam?
Tabii yavrum, biz de yaşlanınca akıllandık. Gençken ben de gitmezdim. Ama sağlık önemli. İhmal etmemek lazım.
Sen iğnelerini yaptırıyorsun değil mi düzenli?
Yarın bir tane daha var. Yaptır. Bak yaşlanınca benim gibi uğraşırsın.
Haluk, yarın sen de Tuna'yla check-up'a gidiyorsun.
Gitmiyorum.
Gidiyorsun Haluk.
Vallahi kadınlar sizden daha uzun yaşayacaklar söyleyeyim. Yeter artık Tuna, bayılacağım. Çık şu sosyal medyadan. Hadi kapa artık telefonu.
Haluk bak Gönül doğru söylüyor. Ben senden daha uzun yaşayacağım.
Allah Allah, nereden biliyorsun?
E çünkü ben kontrollerimi düzenli yaptırıyorum. Çok sağlıklıyım bak, Türk gibi.
Konu nereden nereye geldi ya? Bir kere hiç o konulara girmeyelim. Kimin ne kadar yaşayacağını bir tek Allah bilir.
Ya elbette ona bir lafımız yok. Tabii ki Allah bilir ama bir yandan da Allah kullanalım diye bize kafa vermiş, beyin vermiş. Onu da kullanmakta fayda var. Sonuçta bu bedene iyi bakman lazım. O sana emanet.
Ben sizin ne yapmaya çalıştığınızı gayet iyi biliyorum. Güya böyle konuyu değiştirip havucu unutturmaya çalışıyorsunuz. Unutmadım, açım. Ara şunu, geliyorsa gelsin, gelmiyorsa biz yiyelim ya.
Tamam Haluk, tamam Haluk. Geliyor işte çocuk yolda.
Check-up'a gidemeden açlıktan öleceğiz burada.
Ben gidiyorum.
Nereye?
Gidip havucu bulacağım, kızı da bulacağım, tutacağım kulağından getireceğim buraya. Nerede bu kafe? Fizan da mı gelemedi hala?
Geliyor işte, azıcık sakin ol ne olur.
Ya damat, e belki de kız heyecan yapmıştır. Hani sizle tanışacak ya. Havuç da onu sakinleştirmeye çalışıyordur.
Olabilir. Bence de olabilir. Yani ben de merak etmeye başladım yani. E, nedir ne değildir yani insan merak ediyor Gönül.
Sana ne oluyor Tuna?
Niye bana ne oluyor diyorsun? Yani Emre bizim çocuğumuz sayılır, ne var? Ben de merak edeceğim tabii. Kimle geliyor, kız arkadaşı kim, ne diyor? Ya ben de merak ediyorum yani.
Vallahi havuç benim elimde büyüdü. Eğer kız istemeye gidersek ben de geleceğim Meltem Hanım, haberiniz olsun.
İnşallah Allah'ım o günleri bana gösterir.
İnşallah, inşallah.
Ortada fol yok, yumurta yok, karıştırıyorsun.
Ben mi karıştırıyorum?
Evet.
Ben ortalık ısınsın diye söylüyorum.
Ortalık ısınacak. Havuç Efendi gelsin bak nasıl ısınacak.
Ya bir şey söyleyeceğim. Biz e, check-up'tan bahsediyorduk. Haluk yarın e, şey Tuna ile Tuna.
Evet.
Haluk yarın ben de geliyor musun check-up'a? Ha?
Ya yok ya, onun için erken kalkacaksın, böyle kahvaltı yapmayacaksın. Ben böyle kahvaltı yapmadan güne başlayamam.
Haluk'cum herhalde tahlil yaptırmaya gideceksin. Tabii ki aç gideceksin.
Peki kahvaltılı check-up yok mu?
Olur mu canım öyle bir şey ya?
Bir de ben böyle eğer o sucuklu yumurtayı böyle yemezsem böyle kendimi bir garip hissediyorum, bir kötü hissediyorum yani. O yüzden ben gidemem.
Bir dakika abi. Bir dakika. Gidelim sen de sabahleyin. Şu işi yaptıralım, ondan sonra ben söz veriyorum sana harika bir sucuklu yumurta ısmarlayacağım, tamam mı?
Ya yok ya, ben check-up make-up yaptırmam.
Bir dakika. Oylama yapıyorum abiciğim. En güzeli o. Ee, yarın Haluk benimle beraber check-up'a gitsin diyenler ellerini kaldırsın. Hop.
Ya bu da yeni çıktı ha.
Oylama sonuçlanmıştır.
Gidiyorsun.
Dörde bir kaybettin abiciğim. Yarın sabahleyin ben de geliyorsun.
Abi bir şey söyleyeceğim ayrıca. Ya evlatlık başvurusu için de bir sağlık raporu istediler. Bak ben yaptırdım, aldım raporumu. Sende hiçbir şey yok daha.
Ha o ayrı. Onun için yaptırırım. Tamam.
Hmm, bak çocuk deyince akan sular durdu hemen.
Tabii canım. Yani çocuğum için her şeyi yaparım. Yani o problem değil. O zaten kısacık bir şey ama check-up uzun.
Değil abicim değil. Gidiyorsun sabahleyin aç karnına kanını veriyorsun. Onlar bütün işlemleri yapıyorlar. O kadarcık bir şey ya.
İyi tamam gelirim. Bu arada Havuç Efendi hala yok.
Gelin de ortada yok.
Baba ne gelini daha? Dur bakalım ya.
Gelin ya.
Ya ne gelini baba ya?
Kemal abi bir şeyi kırk defa söylersen olurmuş yani sana.
Bak bak bu da nasıl gazı veriyor ha.
Benim oğlum daha küçük bir kere. Benim oğlum daha küçük.
Ortalığı karıştırmaya.
Neresi küçük?
Ya küçük olur mu ya?
Küçük müçük de değil.
Küçük benim çocuğum.
Allah Allah.
E hadi kalkalım biz Alev, anca gideriz.
Ay Havuç niye acele ediyorsun? Anneni anlatsana bana.
E yolda anlatsam ben sana annemi.
Yani dur şimdi acele etme. Sen önce anneni anlat sonra gideriz.
İyi peki tamam. Şimdi şöyle ki babam ne kadar sinirliyse annem onun tam tersidir. Böyle pamuk gibi çok anlayışlı bir kadındır. Her zaman ablama da bana da hem anne hem en yakın arkadaş olmuştur.
Ya öyle mi?
Aynı zamanda çok da güzeldir ha.
Ya. <laughs> Çok merak ettim, annenle tanışmak çok istiyorum.
E hadi gidelim de tanış o zaman.
Bak sinirden gözüm falan seyirmeye başladı. Oğlunu eğer seviyorsan söyle gelmesin.
Haluk ne yapayım? Ha? Çocuğu yoldan mı çevireyim? Çıktı kızla geliyor işte. Kızın yanında arayayım, utandırayım mı? Ne yapayım? Söyle. Ayıp.
Tuna konuyu değiştir.
Hı?
Konuyu değiştir.
Hı. <clears throat> Ee, şey, Haluk, e, diyorum ki yarın sabah sekizde konuyu değiştirelim mi?
Aa.
Ee, yani şey yapalım. E, check-up'a sekizde gidelim anlamında.
Hı hı hı.
Yani değişik olsun şey yaptım Gönül.
Ya bu çıktı başımıza. Yani ille gidecek miyiz?
Gitmemiz lazım yani gitmekte fayda var o açıdan. Gidelim be, gidelim ama oylamayı kaybettin, gidiyoruz işte Haluk.
Evet Haluk.
Ya şimdi bir şey çıkacak, bir de onun için uğraşacağız. Bir de şuraya bakalım, bir de şu testi yapalım. Yani
Allah korusun. Allah korusun. Ama yani hani hakikaten bir şey de varsa bir an önce bunun farkına varıp tedavi etmek lazım.
Ne oldu Haluk? Yoksa korktun mu ha? <laughs>
korku ve taş fırın erkeği. Ha.
Yok canım korkma.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.